Mümkün mü dayı? Bugün tekrar ömer olmak mümkün mü? En iyi soygunlar girerken değil, çıkarken bozulur yani. Haydutlar öyle iyi planlar ki girmeyi, nasıl çıkacaklarını unuturlar. Mümkün mü? Bu kadar kısa zamanda mümkün mü? Yeğen Çıkacaksan hemen çıkacaksın. Yoksa çekerler yine zaten seni içeri. Benim onca yıl öğrendiğim şeyler var dayı. Bu kaset var. Üçü de içeri girer. Girmez mi? Üçü girer ama bir de dördüncü var. Serdar yürür. Ona bu kaset dokunmaz. Adam zaten şantaj için tutuyordu kaseti. Kendi halinde bırakırsak yürür ama bir çelme takarsak yere kapaklanır. Çocuk, şimdi söyle bakalım. Bugün dönecek misin eve? Döneceğim dayı. O zaman bırakalım çakallar birbirini yesin. Ha? Neredeler? <laughs> Berbere girdiler dayı. <laughs> tamam. Oğlum bir rahat dur da adam işini yapsın. Şık şık sinir oluyorum, gireceğim buna ya. Şıklatmasana! Ama Berber abim öyle... Şıklatma. Tamam abi. Merak etme, on yıldır buraya geliyorum daha kimsenin kulağını kesmedi. koş sen arabada bekle. Ama daha tıraş olmadım. Çık dedim. <laughs> Hayırdır dayı? Kâkülleri kısaltmaya mı geldim? <laughs> Bir küçük imtihan etmeye geldim kardeş. Niye kendin geldin dayı? Yolladıkların yetmedi mi? Bunu mu diyorsun he? Bizim için öldü bu. Eskiden iyi bir kardeşimizdi. İçerideyken beni o tıraş ederdi. Şimdi seni çok sevdiğine göre... ...daha iyi kesecektir sakalını. <laughs> yap işini. Dikkat et, üstüne sıçratma. Berber dediğinin bileği kadar dili de kıvrak olmalı kardeş. Hadi o eksiği de ben tamamlayayım bari. Güvercin gerdanlığı nedir bilir misin kardeş? Güvercinin boynundaki o kırmızı tırak tüyler vardır ya. Bir kere taktı mı güvercin o tasmayı boynuna, başka birisini sevemezmiş. Ama bazen fazla sevgiden güvercinler birbirlerini de öldürürlermiş birbirlerinin gırtlağını deşerlermiş fazla sevgiden. O yüzden o kızıl tasmaya da güvercin gerdanlığı derlermiş. Madem bu kadar çok sevdiniz birbirinizi, bakalım kim takacak o gerdanlığı boyuna. Madem ikiniz de hasmımsınız artık, geldik sınavın son sorusuna. Biriniz ölürse diğeriniz sağ çıkacak burada Bakalım kim daha çok seviyor diğerini, kim takacak o gerdanlığı boynuna. <laughs> demi isterim kardeş. Sınavı geçtin. De annem de iyi bir yer kazandın mı bari dayı? <laughs> Hala anlamadın kardeş. Kendi adamlarımı kendim sınarım. Sınandın, sınavı geçtin. Gel. Gel gel. Gel. Bak. mezuniyet ettiğini. Ne yapıyorsun sen dayı? Dur dur dur. Bu sefer de ben buradayım. Beni takip ettirdin. Serdar'ın da işin içinde olduğunu öğrendin. Kasede aldın. Bana veriyorsun ki Serdar'ı da temizleyebileyim. Doğru anladın mı? Ömer'in intikamını aldıracaksın bana. Saatler olsun kardeş. <laughs> Her şey üstlerine yıkılmadan almalıyım o çocuğu Acele et o zaman ye. Çıkış yoluna koyduk dinamitleri. Fitri de ateşledik. Artık istesek de söndüremeyiz. Gerçekten oluyor mu dayı? Bitiyor mu? Şöyle diyeyim yani. Dün seviyordun onları. Bugün nefret ediyorsun. Yarın. Yarın peki Güne başlayabilecek misin onlarsız? İştah mı neden miydi? Ne? Eşan, Cengiz, Ali. Bir gün dönüp onlara veda edeceğim. iş mı neden miydi? O gün işte bugün yani. Serdar'la ilgili tam gerçeği hiç öğrenemeyeceğim. Bütün resmi hiç tamamlayamayacağım. Cehennemi resmetmek istiyorsan yani. Cehennemin içine düşüp kaybolabilirsin. En iyisi o resmi yırtıp atmak. Serdar ellerinden kaçırırlarsa ne olacak? Kaçırdılar bile. Evin halini gördüğü anda toplamıştır çantayı. <laughs> sana bir adres vermiştim ya. Allah korusun bana bir şey olursa diye. Şimdi sana başka bir adres vereceğim. Bir ayarlayayım, bildiririm. Yok yok merak etme. Üstesinden geliriz evelallah. Hadi. Fare bir deliğe girdi mi... ...hangi delikten çıkacak onu bilemezsin işte. Ali nasıl bulacak o zaman? onun gibi düşünen birine soracak. Hadi çek bakalım yürü.